Tarih boyunca insanların en yakın dostu olan hayvanlar her zaman yanımızda yer aldı. Fakat ne yazık ki insani değerlerin unutulduğu savaşlarda insanoğlu çıkarları için hayvanları ön saflara sürmekten çekinmedi. İşte savaşlarda kullanılmış 10 hayvan türü. Arılar. Eski Yunan devletlerinde savaşlarda arılar önemli bir yere sahipti. Savaşlardan önce arı kovanları içerisindeki arılarla beraber toplanır ve bir mancınık yardımıyla düşman ordularının üzerine atılırdı. Böylelikle kovan yere düştüğünde sağ kalan arılar dışarı çıkar ve gördüğü her şeye saldırırdı. Savaş daha başlamadan düşman ordusu arı kolonisinin içinde kalır ve orduda bir kargaşaya sebep olurdu. Develer. Antik Yunan tarihçilerinden Herodot'un yazdıklarına göre savaşlarda develerin ilk kullanıldığı zaman 6. yüzyıldır. Persliler Lidyalılarla yaptıkları savaşlarda develerin büyük cüsselerinden atların korktuklarını fark ettiler ve aynı atlı birlikler gibi onlar da develere binen bir birlik oluşturdu. Bu şekilde yüzyıllar boyunca develer savaşlarda kullanılmaya devam edildi. Özellikle 1. Dünya Savaşı'nda Orta Doğu'da bulunan her askeri birlik çöllerde susuz kalabilmesinden ötürü at yerine deveyi tercih etti. Fareler. İkinci Dünya Savaşı sırasında fareler bir silah olarak İngilizler tarafından kullanıldı. İngilizler yakaladıkları farelerin içini açarak farenin vücuduna olabildiğince patlayıcı yerleştirdiler ve daha sonra özenle diktiler. İçi patlayıcı dolu bu ölü fareleri ajanları vasıtasıyla Almanların kömür stoklarının içine karıştırdılar. Düşünceye göre bu fareler kazan dairesinde yakılan kömürlerle birlikte ateşe atılacak ve içindeki patlayıcı ateşle buluştuğunda patlayarak etrafındakileri öldürecekti. Fakat pratikte durum böyle olmadı. Birkaç patlamanın ardından Almanlar durumu kısa sürede fark etti ve kömürler farelerden temizlendi. Filler. Geçmiş çağların tankları diyebileceğimiz filler antik çağda pek çok kez savaş meydanlarında en önde yer aldı. Fillerin görevi ise devasa cüsseleri, kalın derileri ve kontrolsüz güçleriyle düşman ordusunun içine bodoslama dalmak ve önüne geleni ezmekti. Özellikle Hintlilerin çokça kullandığı bu hayvanların üstlerine okçu birlikleri yerleştirilerek karşı konulamaz bir güç oluşturuluyordu. Fakat teknolojinin gelişmesiyle fillerin yerini daha sonraları tanklar aldı. Domuzlar. Fillere karşı atlarla ve askerlerle başarılı olamayan diğer ordular çareyi domuzlarda buldu. Filler çok kolayca ürkebilen hayvanlardı. Bunu keşfeden ordular fillerin üzerine üstü yanıcı maddelerle kaplanmış domuzları göndermekte buldu. Savaş alanında bu domuzlar canlı canlı ateşe verilerek fillerin üzerine gönderilirdi. Domuzlar can havliyle yanarak fillerin üzerine koştuklarında filler ürker ve arkaya doğru kaçmaya çalışarak çoğu zaman kendi ordularını ezerdi.
Domuzlarsa bu taktiğin bedelini yanarak canıyla öderdi. Yarasalar. Amerikan ordusunun 2. Dünya Savaşı'nda ortaya attığı bu projede yarasalar bir nevi canlı bomba olarak kullanılacaktı. Yarasaların üzerine uzaktan kumandalı patlayıcı maddeler yerleştirilerek bu yarasalar sürüler halinde Japonya'ya gönderilecekti. Yarasalar gece dışarı çıktıklarındaysa bombalar uzaktan kumandayla patlatılacak, böylece Japonya'nın her bir sokağında binlerce patlama yaşanacaktı. Gönderilen ilk sürüyle başarılı bir sonuç alındıysa da Amerika yarasalardan çok daha etkili olan atom bombasıyla Japonya'yı vurdu ve savaş sona erdi. Atlar. Atlar ehlileştirilmeleriyle birlikte savaşlarda üzerine binen savaşçıya her zaman üstünlük sağladılar. Öyle ki geçmiş zamanlarda yapılan savaşlarda her zaman süvari birlikleri en önde yer aldı. Onlar Orta Asya'dan Anadolu'ya Türkleri taşımış, Romalıların arabalarını çekmiş, Amerika'da Kızılderililerle birlikte direnmişlerdi. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte onlar da savaş meydanlarındaki yerlerini terk ettiler. Güvercinler. İkinci Dünya Savaşı sırasında haberleşme ve istihbarat çok önemliydi. Bu iki görevi de güvercinler üstlenmişti. Güvercinlerin göğsüne takılan bir kamera sayesinde düşman ordularının üzerinden uçarken görüntüleri alınıyor ve böylece karşı taraf hakkında bilgi sahibi olunuyordu. Ayrıca telgraf mesajlarının kolayca düşmanlar tarafından çözülmesi nedeniyle ayaklarına bağlanan mesajlar sayesinde haberleşme anlamında da önemli yer tutuyorlardı. Fakat Alman ordusu bu haberleşme trafiğine çözümü başka bir hayvanla getirdi. Şahinler. Şahinler özel olarak eğitilerek bu haberci güvercinleri avlamakla görevlendiriliyordu. Köpekler. Köpekler antik çağlardan beri her zaman insanoğlunun yanında oldular. Buna savaşlar da dahildi. Özellikle Hun İmparatoru Atilla savaşlarda özel eğitimli köpekleri kullanan liderlerin başında geliyor. Avrupa'da da köpeklerin bulunduğu özel birlikler savaş meydanlarında çokça savaşmıştır. O çağlarda köpeğin saldırganlığından ve gücünden faydalanılırken teknolojinin gelişmesiyle birlikte köpekler zekalarıyla savaş meydanlarında yer almaya devam ettiler. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nda köpekler gaz maskeleriyle arama kurtarma ekibi olarak görev yaptılar. Sovyet Rusya ise 2. Dünya Savaşı'nda köpekleri canlı bomba taktiğiyle eğiterek Alman tanklarını yok etmek için kullandı. Yunuslar. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1959 yılında başlatılan programda Yunusların zekası askeri alanda kullanılmaya başlandı.
Yunuslar özel eğitimlerle su altındaki mayınları temizleme, üzerine yerleştirilen kameralarla düşman gözetleme, gemiye veya üsse sızabilecek düşman dalgıçlarını öldürme gibi pek çok görevi yerine getirebiliyor. Amerikan ordusunda şu anda 100'e yakın eğitimli Yunus bulunuyor. Dünya üzerinde Amerika'dan başka Yunusları askeri anlamda kullanan tek ülke ise Rusya. Rusya'nın da Karadeniz'de özel eğitimli savaşçı Yunuslarının bulunduğu biliniyor. Beni takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca şuradaki linke tıklayarak da başka bir videoma gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.